Canım öğrencilerim, güzel öğrencilerim, hepinize yeniden kocaman merhabalar diyorum. Artık on dokuzuncu kamp günümüzün son videosuyla birlikteyiz. Bu videoda ne yapacağız? Mitoz ile ilgili karışık soruları çözeceğiz. beşinci testin çözümünü yapacağız. İstersen hemen dersimize ve sorularımızı çözmeye başlayalım. Başlayamadım, hemen <laughs> düzelttim. beşinci testin birinci sorusu. Biyoloji dersinde öğretmen iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin hücre döngüsünde meydana gelen kromozom sayısı, e, kromozom sayı değişim grafiğini aşağıdaki gibi tahtaya yansıtmıştır. Ardından öğrencilerinden yorum yapmalarını istemiştir. Şimdi baktığımda kromozom sayısı altı. Bu hücre n eşittir altı da olabilir. iki n eşittir altı da olabilir. Hiçbir şey bilmiyoruz çünkü. Sadece bir hücre diye başlamış soru. Buna göre aşağıdaki öğrenci yorumlarından hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğinden başlayalım. Mehpare, profaz ve metafaz evrelerindeki hücrede toplam altı adet kromozom bulunur. Evet, doğrudur. İnterfazda altı tane kromozom kromatin halindedir. Profazda şu durumdadırlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Metafazda hepsi asker gibi metafaz plağında sıralanmışlardır. Şu şekilde. Anafazda şöyle şöyle ayrılırlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Bunları kromatit olarak düşün şu anda. Telofazda da artık kromatin A haline gelir. Sitokinezde de iki tane hücre kromatin A şeklinde e, genetik materyale sahiptir. O zaman A seçeneğindeki ifade doğrudur. B Buray. Anafazda kromozom sayısının iki katına çıkma sebebi sentromer bölünmesiyle kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılmasıdır. Kesinlikle doğru. C seçeneği Beren, sitokinez sonucu oluşan her hücre birbiriyle aynı kalıtsal yapıya elbette ki sahip olmalıdır. Mutasyonlar gerçekleşmediği sürece. Derya, sitokinezde kromozom sayısının altıya düşmesinin sebebi telofazda oluşan çekirdeklerin sitoplazma bölünmesiyle iki yeni hücreye paylaştırılmasıdır. Tabii ki de doğrudur. Eda, telofaz evresinde D N A replikasyonu demiş. Hayır, Eda'nın çok büyük bir bilgi yanlışı var. Telofazda olmaz, replikasyon interfazda olur. Dolayısıyla da bu ifade hatalıdır. İkinci soru. Kanser hücrelerinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi sağlıklı hücrelerle ortaktır? A. Hücrelerin ve sitoplazmadaki organellerin şekillerinin düzensiz olması fark. Hatta şöyle fark diye yazalım, kafa karışmasın. B. Her hücre, her bölünme sonucu hücre sayısının artması, işte bu ortak. Değil mi? Mitozda da artar, kanser hücresi bölününce de artar. C. Bulunduğu dokudan yayılarak farklı dokulara metastaz yapması kanserde var, normal hücrede yok. D. Hücrelerin D N A ve R N A oranlarında elbette bozukluklar olur. Kanserli hücrelerde bu da bir farktır. E. Hücre döngüsü kontrol mekanizmaları çalışmaz. İşte bu da kanserleşmenin sonucudur zaten ya da kanserin sebebidir. Kanserleşmede sonuçtur diyelim. Buna göre bu da bir fark. O zaman yanıt nedir? Ortak isteniyorsa B seçeneğidir.
Grafik sorusu var yine üçte. Aşağıdaki grafikte bir hücrenin yaşam döngüsüne ait bazı evrelerinde meydana gelen D N A miktarı değişimi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hücre döngüsü evreleri ve D N A miktarı verilmiş. G birde X birim, replikasyondan dolayı S'te iki x'e çıkmış ve ardından iki x olarak devam etmiş. Sonrasında ise sitoplazma bölünmesiyle birlikte yeniden X'e düşmüş. A seçeneğinden başlayalım. İnterfazın S evresinde D N A eşlendiğinden hücredeki toplam D N A miktarı iki x değerine yükselmiştir. Aynen de öyle, doğrudur. B. Sitokinezin tamamlanmasıyla hücreler ayrılırken oluşan her hücre eşit D N A e, miktarda D N A aktarılır. Zaten sitokinezin mantığı bu. Sitoplazmayı ve çekirdeği hücrelere paylaştırıyoruz artık. C. Verilen hücre insan vücudunda olgun retina, kas, sinir veya akyuvar demiş. Hayır. Olgun retina, sinir ve kas yani Kayseri diye kodladığımız hücreler kural olarak bölünmezler demiştik. Yanlış. D. Anafazda kardeş kromatitlerin kromozoma dönüşümü elbette ki olur. E. Telofaz evresinde oluşan iki ayrı çekirdeğin her birinde X miligram D N A bulunmaktadır. Evet. Çekirdeklerde bak tek bir hücrede bir çekirdekte X, diğer çekirdekte de X birim miktar. Artık ne diyorsa D N A bulunmaktadır. Bu ifade doğru. Ardından sitoplazmayı bölersin ve sitokinezde D N A miktarını X, X şeklinde iki hücreye paylaştırırsın. Üçüncü soruyu C seçeneği olarak işaretledik ve dördüncü sorumuza geldik. Sağlıklı bir hücrenin hücre döngüsü sürecinde aşamaları hangi sırayla gerçekleşir? Hücre döngüsünde önce interfaz yaşanır. Yani bir interfaz. İnterfazdan sonra çekirdek bölünmesi anlamına gelen mitoz yaşanır. Yani iki mitoz. Ardından da sitoplazma bölünmesi yani sitokinez gerçekleştirilir. Buna göre sıralamamız iki, bir, üç yani B seçeneğidir. Ve beşinci soru. Yetişkin ve sağlıklı bir insan vücudundaki aşağıdaki hücrelerden hangisinin G sıfır evresinden G bir evresine geçme ihtimali diğerlerinden daha yüksektir? Yani hangisi bölünebilir onu bulacağız. Retina, kas, olgun alyuvar, akyuvar, olgun sinir bölünemez. Fakat karaciğer hücreleri, deri, mide hücreleri gerekli olduğu takdirde kendini yenileyebilir yani bölünebilir. Buna göre yanıtımız D seçeneği olur. Ve beşinci testin altıncı sorusuna geldik. Bölünebilen ökaryotik hücrelerin normal yaşam süreçleri hücre döngüsü adını alır demiş. Aşağıda bir hücrenin hücre döngüsü şematize edilmiştir diyor. Buna göre hücre döngüsüyle ilgili aşağıdaki genellemelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinden başlayalım.
İleri derecede özelleşmiş sinir, kas, retina gibi hücreler G sıfır evresindedir ve kural olarak S evresine geçemez. Evet, bunlar özelleşmiş hücreler olup G sıfır evresinde takılı kalırlar. Geçebilme, yani daha doğrusu G sıfırdan çıkabilme ihtimalleri son derece düşüktür. Onun için biz de kural olarak geçmez deyip bitiriyoruz. O zaman bu ifadem doğru. B seçeneğine bakalım. Karaciğer hücreleri gibi bazı hücreler yaralanma gibi olaylarda bölünme faktörlerinin etkisiyle S evresine tabii ki de geçebilir. Allah'tan da geçiyor. Yoksa karaciğerin beş yüzden fazla farklı çeşitte işlevi vardır ve çok önemli bir organdır. Buna göre iyi ki geçiyor. C seçeneği hücreye bölünme emri mitotik evrede çekirdek tarafından verilir demiş. Bir kere bölünme evri mitotik evrede değil, hangi evrede verilmelidir? G bir evresinde verilmelidir. Buna göre bu ifade yanlış. Yani interfazda demeliydi. D. Hücre döngüsünün interfazında G bir ve G iki evrelerinde kontrol noktaları evet vardır. üç tane kontrol noktamız var G birde, G ikide ve mitozun hangi evresinde? Metafaz evresinde vardı, hatırla. Ee, o zaman D seçeneğine doğru dedik ve geldim E'ye. Mitotik evrede karyokinez ve sitokinez olayları tabii ki de gerçekleşir. Mitotik evre mitoz, çekirdek bölünmesi ve sitokinez sitoplazma bölünmesini kapsayan bir evredir. Yedinci soru hücre döngüsü kontrol noktaları verilmiş. Buna göre X, Y ve Z ile simgelenen kontrol noktaları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. X'e bakalım. D N A moleküllerinin doğru eşlenip eşlenmediği ve D N A'da hasar olup olmadığı denetlenir. Hasar yoksa devam et sinyali verilir demiş. Bu G iki noktasının kendisine sorması gereken sorudur. Çünkü doğru eşlenip eşlenmediği diyor. D N A eşlenmesi S'te olur. O zaman bir sonraki kontrol noktası olan G ikinin bu soruyu kendine sorması gerekir. Hemen G ikinin üzerine X'ini yazdım. Y. Hücrede metabolik olaylarda bir anormallik yoksa, anomali yoksa, hücre bölünme büyüklüğüne ulaşmışsa devam et sinyali verilir. Bu sinyali alan hücre S evresine geçer, almayan S evresine geçemez. Bu da G bir kontrol noktasında hücrenin kendisine sorması gereken sorudur. Ve Z. Tüm kromozomların iğ ipliklerine bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Kinetokorlar iğ ipliklerine bağlanmamışsa devam et sinyali verilmeden anafaz başlamaz demiş. Bu da M kontrol noktasının sorusu. Metafazı denetleyen M kontrol noktası. O zaman Z'yi de buraya yazdıktan sonra uygun eşleştirme nerede diye baktığımızda hop A seçeneğinde verilmiş durumda. Ve sırada sekizinci sorumuz var.
Nergiz'in televizyonda izlediği sağlık programında dinlediği bilgiler verilmiş. Buna göre Nergiz ifadelerinden hangilerine ulaşabilir? Vücudumuzda bazı hücreler yirmi dört saatte bir bölünür. Deri, bağırsak, epitel hücrelerimiz ise genellikle sekiz saatte bir bölünür. Hücre döngüsü maya hücrelerinde yaklaşık doksan dakika sürmektedir demiş. bir. Hücre döngüsü süresi vücudumuzda farklı dokularda değişiklik gösterir. Evet, aynen de öyle, doğrudur. İkinci öncül, hücre döngüsü süresi farklı canlı türlerinde değişiklik gösterebilir. Evet, mesela bizde saatte bir bölünen var, sekiz saatte bir bölünen var. Maya mantarları ise doksan dakikaymış. O zaman doğru. Hücre döngüsünü kontrol eden kontrol noktaları her canlı türünde farklılık göstermektedir. Kontrol noktası ile ilgili bir veri verilmemiş. O zaman bu veriye Nergiz ulaşmamalı. dört. Hücre döngüsü kısa bir interfaz ve uzun bir mitotik evreden oluşan basit bir süreçtir <laughs> demiş. Buradan zaten bu bilgiye ulaşamazsın ki bu bilgi zaten yanlış bir ifade. Uzun bir interfaz kısa bir mitotik evreden oluşan karmaşık bir süreçtir demesi gerekirdi. Buna göre yanıt bir ve iki B seçeneğidir. Beşinci test son soru. Hücre döngüsü içinde gerçekleşen yaşamsal olaylar genlerin kontrolü altındadır. Birçok hücrede hücre döngüsünün evreleri arasındaki ilişkiyi kontrol noktaları sağlamaktadır. Hücre kontrol noktaları kendinden önceki olaylar tamamlanmadan sonraki süreçlerin gerçekleşmesine izin vermez. Buna göre kontrol noktaları ile ilgili hangi açıklama yanlıştır demiş. bir. G bir kontrol noktasında metabolik olaylarda anomali yoksa devam sinyali verilir demiş. Evet, bu ifade doğru. G bir kontrol noktasında bunu denetleriz. iki. G bir kontrol noktasında devam et sinyali alan hücre diğer evre olan S evresine tabii ki de geçmek durumunda. G birden sonra S evresi gelir çünkü. üçe bakalım. S kontrol noktasında bir kere S'te kontrol noktası yok. Dur sinyali alan hücre M kontrol noktasına geçer demiş. Hadi canım sen de dedik gitti. dört. G iki kontrol noktasında D N A'da bir hasar olup olmadığı kontrol edilir demiş. G iki kontrol noktasında S evresinde yaşanan D N A replikasyonunda hasar var mı yok mu buna bakarım. O zaman bu ifade doğru. beş. M kontrol noktasında tüm kromozomların iğ ipliklerine bağlanıp bağlanmadığı denetlenir. Evet, bu da M kontrol noktasının özelliği ve görevidir. Buna göre sorumuzun yanıtı yanlış istediği için üç ve C seçeneği olmalıdır. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir dersi, bir ço-, e, soru çözümünü ve bir kamp gününü daha bitirdik. Biraz yorucu bir gün oldu ama verimli bir gündü bence, kamp günüydü. Bir sonraki derste ve soru çözümünde görüşelim. Bugünün tekrarını yaptıktan sonra şöyle güzel bir dinlen diyorum ve yirminci günde mutlaka buluşalım diyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal.